Sırattan incedir sevda köprüsü Beraber geçelim Tut ellerimden Niyet ak güvercin Vuslat gökyüzü Beraber uçalım Tut ellerimden Gönüldeki birlik Kalkandır dışa aldırmayaza yaza Yele yağışa Giden ilkbahara gelecek kışa beraber göçelim. Tut ellerimden. Birleşmek üzeredir şafakla grup. Korku beklenilmez kapıda durup. İster zehir olsun, isterse şurup. Beraber içelim. Tut ellerimden. Çağır hayallerin en ötesini. Yakından duyarsın aşkın sesini sonsuz mutluluğun penceresini beraber açalım. Tut ellerinden. Hatırla kaybolan hatıraları. Elmastan ışıklı, altından sarı. Zaman tortusundan işte onları beraber seçelim. Tut ellerimden. Şüphe başlangıçtır karar nihayet zamanı zamana etme şikayet kaçmak kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet beraber kaçalım tut ellerimden